Merhabalar. Kuşadası'ndan, Remax Paşa'dan Mimar Gayrimenkul Danışmanınız Fatma Köksal ben. Bugün size on sekiz yıllık meslek pratiğimin ardından gayrimenkul danışmanlığını hizmet alanlarıma nasıl kattığımla ilgili kısa bir anlatım yapacağım. iki bin altı yılında Uludağ Üniversitesi'nden mezuniyetimin ardından rezidans ve otomobil markaları uygulamalarında e, proje yönetimlerinde çalıştım. Ardından Bursa'da Köksal Mimarlık ve Danışmanlık Ofisimi kurdum. Deneyimlerimi büyütmeye, geliştirmeye ve aktarmaya memleketim olan Aydın'da devam etmeye karar verdim. iki bin on üç yılında Kuşadası'na taşındım. Hala Köksal Mimarlık ve Danışmanlık Ofisim tasarım ve uygulama hizmetleri vermeye devam etmekte. İş geliştirme aşamalarında farklı analiz yöntemlerini kullanarak işverenlerime hizmet vermekteyim. Örneğin kişiye yönelik arsa seçimleri, ardından kullanıma ya da piyasa değerlerine yönelik tasarımların geliştirilmesi, sonrasında e, uygulama ve e, satış aşamalarındaki tüm işlemleri, işlemlerde işverenlerime hizmet vermekteyim. Bu e, hizmetler gayrimenkul danışmanlığı kapsamına da girmekte. on sekiz yıllık mesleki tecrübemi bu alanla birleştirerek işverenlerime kazanç sağlamaya devam ediyorum.